Arkadaşlar cümleten selam aleyküm. Kuşlarımızı açtık. Uzun süredir kuşları açmıyorduk arkadaşlar. Bakın ne kadar sevinçliler. Şu erkeğe bakın arkadaşlar. Hay maşallah, hay maşallah erkeğime. Hay maşallah. Tekrar cümleten selam aleyküm. Güzel bir uğurlu akşamından herkese selam aleyküm arkadaşlar. Ayrıca 2023 yılı herkese hayırlı bereketli olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun, bereketli olsun inşallah 2023 yılı. Arkadaşlar uzun süredir açmıyoruz kuşları. Çünkü çok kuş veriyoruz Şahin'e burada ya. Şahin bekliyor artık burada çam ağaçlarının tepesinde. Kuş attı, atar atmaz alıyor arkadaşlar. İnanın atar atmaz alıyor artık, ben de açmıyorum artık kuşları. Arada böyle işte akşam saatinde açıyorum. Onların karınları doymuş oluyor herhalde. Bu tarafa pek sarmıyorlar da. Lütfen abone olalım, beğeni yapalım arkadaşlar, yorum yapalım. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. YouTube aboneliğe para almıyor arkadaşlar. Artık bebişlerimiz de düştü hepsi yere, bakın arkadaşlar. Bunlar yeni bebişler arkadaşlar. Yere yeme düşenler, yere atlayanlar. Orada var iki tane daha zamanı var. İki tane öbür tarafta var. Hadi ön perçem. Atla bakalım yere. Bakın size lastik top. Lastik top bu. Hava çok güzel ama arkadaşlar uçuramıyoruz işte. İnanın. Bir şey söylesem belki inanmayacaksınız. Evveli gün attım kuşu havaya, yerden kalktı. Teke uçan bir kuşum. 2 dakika sürmedi aldı vallahi billahi. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık uçurmayacağız işte. Nisan'a kadar böyle arkadaşlar. Çoğaltacağız yavrularımızı. Kuşlarımızı çoğaltacağız. Nisan'dan Ekim'e kadar uçurabiliyoruz burada zaten. O zaman göç ediyorlar, gidiyorlar.
Paşamız burada. Yavrusu burada. Zaten evvelsi gün paşanın dişisini aldı arkadaşlar. Teke uçuruyordum onu. Bu bizim bu paşanın dişisini aldı. Yavrumuz da maşallah yazarsanız sevinirim. Maşallah la kuvvete illa billah. Kocaman oldu yavrusu. Güzel baktılar yavruya. İki tane de orada var bakın. Bunlar da teke uçuyor ama uçuramıyorum artık. Biri Şahin'in yaraladığı iyileşti. Diğeri pembe boncuk. Bırakmıyor arkadaşlar. Şahin diyor ben sana kuş uçturmayacağım. Biz de inatlaşırsak kuş kalmayacak. Uçan kuş. O yüzden bir süre böyle gitsin, belki unutur. İşte görüyorsunuz bir yaprak düşüyor kuşlar. Bir yapraktan Şahin korkusundan, Şahin'den aldılar bu korkuyu. Bir yaprak korkusundan hepsi kalktı. Buyurun. Tamam maviş. Uçacağınız da şimdi uçururum bunları da arkadaşlar. Korkuyorum yani. Akşam vakti yakmasın canımızı. Bakın vitaminini alıyorlar, toprak yiyorlar. Zaten karışık yem veriyoruz. Rondazol 40 yapıyoruz. Parazit ilaçlarını yaptık. Bebişlerimiz büyüdü. Bu ay 7-8 tane verdik arkadaşlar. Hay yavru olsa diyeceğim tamam da 7-8 tane kuş 6-7 aydır uğraştığım, uçurduğum, teke uçurduğum kuşlar. Bu arkadaş gözünü karartmış. Teke de uçursam saldırıyor. Soka da uçursam saldırıyor. Bakın şu erkek de çok fena arkadaşlar. Bu erkek çok fena. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Hay maşallah. Oğlum be, aferin sana be. Gördüğünüz beyaz erkek, ön perçem yavru o. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. 1000 abone olduğunda bunların bir çift beyaz yavrulardan çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bu beyazların kardeşlerinden. Alacak, uçuracak, namımız yürüsün arkadaşlar.
Zaten 3 tane 4 tane kaldı koyu renk. Geri kalan hepsi beyaz arkadaşlar bakın. Bebişler çıkmıyor dışarı. Ben de sıkılıyorum arkadaşlar uçurmadığım zaman ama yapacak bir şey yok. Yani günah. Emeğe günah. Kuşlara günah. Yazık yani, bu kadar uğraşıyoruz. Maddi manevi uğraşıyoruz bunlarla. O yüzden bir süreliğine bakalım. Yerde geçsinler de. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Lütfen abone olmayı unutmayın.